AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü Demirbağ, sosyal medya fenomeni Raife Babaanne ile bir araya geldi.
AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü Demirbağ, Elazığ'daki temaslarını sürdürdü. Milletvekili Demirbağ bu kapsamda sosyal medyada fenomen olan 86 yaşındaki Raife Babaanne ile bir araya geldi.
Allah sizden de razı olsun.
Sizlerden de razı olsun.
Allah hepimizden de razı olsun.
Allah sağlık, sıhhat versin.
Allah Türkiye'mize sahiplere güç kuvvet vere.
Amenna. Amen.
Elazığ'ın öz şivesini kullanan nadir insanlardan biri olan Raife Babaanne lakaplı Raife Erdem, Milletvekili Demirbağ ziyareti için teşekkür etti. Raife Babaanne ayrıca Milletvekili Zülfü Demirbağ'dan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a selamlarını iletmesi isteğinde bulundu.
Teyzemin selamını iletirim.
Cumhurbaşkanına.
Annemin selamını iletirim.
Raife Erdem. Ali Efendi'nin hanımı Raife Erdem.
Tamam. Başım üstüne. İletiriz başım üstüne.
Milletvekili Demirbağ, büyüklerimizi unutmamak gerektiğini söyleyerek onların duasına ihtiyacımız var dedi.
Ağzı dualı böyle büyüklerimizi her zaman için ziyaretinde bulunmak lazım. Geçmişi yad etmek lazım. Onları ziyaret edip sağlık dilemek lazım en azından. Allah başımızdan eksik etmesin büyüklerimizi. Onların ülke olarak bütün büyüklerimizin de duasına ihtiyacımız var.
Amin.